Herkese merhaba. Poliçe sohbetlerine hoş geldiniz. Bu haftada çok değerli bir konuğum benimle birlikte. Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Ahmet Yaşar hem Poliçe sohbetlerinin hem de Poliçe'nin yayın konuğu. Kendisiyle bu hafta hem deprem sigortasını hem de bina tamamlama sigortasını konuşacağız. Ahmet Bey, öncelikle size şunu sormak istiyorum. Bina tamamlama sigortası neden bu kadar önemli hale geldi son zamanlarda?
Şimdi tabii ülkemiz için deprem çok önemli bir konu. En son 23 Nisan'da yaşadık İstanbullular ve Marmaralılar olarak. Dolayısıyla Türkiye'nin problemi deprem, depremin sigortası kentsel dönüşüm, kentsel dönüşümün sigortası da bina tamamlama sigortası. Dolayısıyla birazdan uzun uzun konuşacağız. Ama kentsel dönüşümde özellikle hak sahiplerinin, yani Ayşe teyzenin, Ali amcanın kafasındaki problem, ben evimi dönüşüme verdiğimde ya geri alamazsam, yani güvenli evlere ulaşmak isterken çatısız kalırsam ne olacak sorununu kökten çözen yenilikçi modern bir sigorta ürünü.
Peki Ahmet Bey, bina tamamlama sigortasında kişiler kendileri başvuru yapabiliyorlar mı yoksa bir müteahhit eliyle mi başvuru yapılması gerekiyor?
Şöyle, sigortayı aslında müteahhit yaptırıyor ama geliştirilen süreçler müteahhit seçimi de dahil olmak üzere sigortalılara, yani hak sahiplerine, arsa sahiplerine bu imkanı veriyor. Dolayısıyla evini kentsel dönüşüme sokmak isteyen ya da arsasını kentsel dönüşüme sokmak isteyen ya da konut sahibi olmak isteyen herhangi bir vatandaşımız başvurduğunda sigorta sistemine müteahhit seçimi de dahil olmak üzere en doğru projeye ulaşabilir.
Peki son olarak zorunlu afet sigortası da yakın zamanda hayata geçecek.
Evet.
Neler değişecek zorunlu afet sigortasıyla?
Şimdi biliyorsunuz şu anda zorunlu deprem sigortamız var ve sadece deprem ve deprem sonucu oluşmuş işte yangın gibi, tsunami gibi, infilak gibi, yer kayması gibi hasarları kapsamı altına alıyor. Halbuki artık ülkemizde başka riskler de gerçekleşiyor, doğal afet riskleri. Dolayısıyla zorunlu afet sigortası depremin yanında işte heyelanı, seli, çığ düşmesini, hatta çok yakın bir risk olarak geçtiğimiz yılda İzmir Karşıyaka'da başımıza geldi. Orman yangınları şehir yangınlarına dönüşmeye başladı.
Evet.
Dolayısıyla orman yangınlarını da teminat altına alan önemli bir gelişme sağlayacak.
Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ediyoruz yayına katkı sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, sizler de sigorta dünyasındaki tüm gelişmeler için bizleri takip etmeye ve tabii ki izlemeye devam edin.